Evet arkadaşlar, benim video Omega Kaan yine hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brock için kredi açacağız ama çok zahmetli bir iş olacağını düşünmüyorum. Çünkü geçen gün Jackie'yi açtığımızda kredi biraz arttığı için 40 oldu, yani 120 kredi. Buradaki kredilerle alacağımızı düşünüyorum. Fakat videonun hemen bitmesini istemiyorum. Önce şu kademeye atlayabilmek için biraz görev yapalım Nita'yla. Oo, 500 kupada 430 kredi var ama bunu destansı olarak Brock veya Emz'den ben Emz'i tercih ediyorum. Size de şöyle göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, Emz'i de açacağız. Az önce şu kostümlerimizden bakalım. Ender kostümlerden bir tane var. Bir tane. Neyse, bu şu anda önemli değil ve önemi de yok. Hemen geçelim savaş topunda ve kadememizi atlayalım. Sonra iki kademedeki krediden birisini alalım. Öyle Brock'u açalım. Brock'u da çok seviyorum. Bunun için bir normalde videolarda 2-3 tane maç atardım. Bu sefer 5 tane atmayı düşünüyorum. Ve öldük. Gel lan buraya. Ay. Gel lan buraya korkunç fenomen. Dur dur, güzel bir gol atalım şuradan. Sağ ol Brock'cum. OMEGA KAĞAN vurdu, gol oldu. En çok hasar. Hepiniz ya alaşağı yapmışsınız ya da en çok hasar vermişsiniz. Olmaz ki böyle. Neyse. Sorun değil. Bro biliyorsunuz ki Brock'u çok istiyorum. Çok sevdiğim bir karakter. Ayrıca belki çok düşük bir ihtimalle Zeus Brock'u da alabiliriz.
Al sana ayı. Beni de öldürdüler. Katil beni öldürdü ya. Hayır, atma golü. Üstüm kaldı. Hayır. Gol yedik ya. Katil bize gerçekten acımadı. Gel lan buraya, ben de sana acımayacağım. Yine bana acımadı. El Primo. Katil, sen benden ne istediğin anlamadım ki. Allah. Nerelere atıyor? Ben de öldüm. Sen de öldün Brock. Oldu mu şimdi? Allah Allah. Hayır, hayır, hayır. Oh, topu nihayetinde aldım. Ne oluyor ya? Allah, kaçmam lazım. Kaçmalıyım. Uy, nasıl attım ya? Durum 1-1. Katil katil atlayışını yaptı. Ve yine kazandık arkadaşlar. Görevlerimiz tamamlandı. Kaç jeton geliyor? Bakalım. Vay, 1000 jeton. Oy oy oy, nasıl da verdi bize. Şuradaki krediyi alalım. Hadi şunu da verdim gitti. Ve Brock'u da açtık. Brock. Destansı. Tabii ki de biz Emzi seçeceğiz. Bu oyu daha sonra da açabiliriz.
I'm only here for the trophies.
70'te kredi artmış. Hiç fena değil. Durun durun bir arkadaşlar, bir şey bakacağım. Zombrock var mı burada? Yok.
Let's do this.
Diğer biraz Brock'u yükseltelim.
Turning up the boombox.
Ama çok daha altın harcamak istemediğimden dükkanın yeni gelmiş. Brawl Sprey mi? Yoksa dükkana mı yok Brock gelmiş? Yok. Kostümler de yok. Ve arkadaşlar, yarın maskotları açacağız. Gelmesine tam 17 saat 17 dakika kalmış. Ve Brawl Talk'ın yayınlanmasına da 3 gün kalmış. İşte dediğim gibi hangi sezonun gelmesini bekliyorsunuz? Hangi Sezonu tahminlerinizi lütfen hangi sezonu bekliyorsunuz? Yorumlarda ben bekliyorum. Haydi bakalım Brock'la ne yapsak? Çift atalım. Çiftten bayağı bir görev var. Abo.
Nasılsın?
İyiyim.
Hı.
Hı? Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Daha demin çıkmak zorunda kalmıştım bir nedenden dolayı.
Time to move to the boombox crew.
Hadi yükleri alalım. Almaya çalışalım. Oo, bir Brock daha.
Easy.
Güzel.
Don't do that.
Allah öldürmeseydiniz iyiydi.
Oh, you're so lucky.
Biraz bize yük bıraksaydınız ya. Çık çık Tuğba, çık çık. Bu emzin sağ solu belli olmaz. Kaç kupa veriyor? 4 kupa vermiş gibi.
It's go time.
Yanımızda Poco var. Barley, Nita.
It's time to level up.
Tamam. Hepsini alabiliriz. Gel lan buraya.
For real?
O menzili o kadar uzun ki.
Oh yeah, turning up the boombox.
Gel lan Guba. Gel bakalım Poco'cuğum, görelim bakalım.
Ooh, you got destroyed.
Poco'muz bir Shelly tarafından öldürülmüş. Oo, bedava bir yük. Çok güzel. Lan! 8 yüklü Nita. Gitti mi? Gitti mi? Oh, gitti sonunda. Ama ayısı bizi peşimizi bırakmıyor. O zaman haydi yallah.
Brock don't stop.
Kardeşim ben birazdan geleceğim. Ayıyla mücadele ediyorum. Oo, burada yükler bırakmış. Telef etmişler. Bayağı etmişler. Şurada oklar mı var? Ve maçı kazandık. Birinciliğimizi kaptık.
It's go time.
Oo, 498 kupa. Sonra 430 kredi geliyor. Ve yarın Emz için bu krediyi aktarmış olacağız. Sonra bakalım burada. Evet, burada da kredi var. Kroma kredileri 19. sezonda almayı düşünüyorum. Çünkü Artie'yi de seviyorum. O yüzden zaten Artie 19. sezonda 500 kroma kredi olacak.
What does this button do?
Ve normal savaşçıların kroma kredi miktarı kadar olacak. Ama 5 tane gerekliymiş. O zaman biz de Gale, Surge, Colette arasından Surge'ı alalım. Surge'ı seviyorum. Sonra da bu 3 karakter arasından ya ulan bu 3 karakter de en sevmediğim 3 karakter diyebiliriz. Ama daha çok Ruffs'ı tercih ederim. Ruffs. Sonra Buzz buradan. Tabii ki bu üçlüden Buzz. Sonra Fang. Sonra Buster. Ve sonunda Artie. İşte kromatik yolumuz da bu şekilde. Aslında Supercell ID'ye bağlansak mı ya? Büyücü Barley'i de kazanırız.
Ooh, you got destroyed.
Evet, kazanırız bu şekilde. Bu şekilde kazanırız. Wolf Brock'u yani çok beklemiyorum. Maskot Darly. Vay. Griff veya Edgar. Ben tabii ki Edgar seçerim. Her zaman gibi. Edgar da zaten ikisinin arasından en iyi popüler.
Move those feet to the boombox beat.
Ne oldu ya? Tekrar giriş yapmamız gerekiyor. Ne oldu acaba? Bu internette bir gidip geliyor.
Game on.
Hadi be. Şu iki kupayı da alalım. Sonra da videoyu bitirelim ya. Evet, aynen böyle şekilde olsun.
Time to move to the boombox groove. Don't do that.
Allah Brock. Ay Jeffrey. Jeffrey geldi.
Oo, bunları kaçırıyoruz. 2424 mü?
Box goes boom! Easy. Whoa, whoa, whoa!
Kardeşim sen sıkıntı etme, ben bu ikiliyi alırım. Ya en sevmediğim şey hesaplaşmada kaldığımızda bunları aramayın. Ne oldu ya orada? Vay, görev ilerlemelerimiz bu şekilde.
Let's do this.
Durun durun. Bir saniye. Vay be, 430 kredi. Ama bunu yarın alacağım. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.